Herkese selamlar. İşin İngilizcesi Podcast and Lectures'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir yeni bölüm çekememiştim. Hem araya tatil girdi hem de Business Class isimli bir seri geliştirdik. Onun böyle biraz işleri, arka plan tarafları çok yoğun oldu. Ee, bu bölümü aslında biraz da böyle vlog şeklinde yapacağım. Biraz e, bir şeylerden de bahsedeceğim. E, olabildiğince sohbet de etmeye çalışacağım. E, umarım hani hocam geç, hızlıca anlat hadi işimiz var demezsiniz. Bugün bahsedeceğim şeylerden birisi aslında özellikle e, bu business class tarafındaki yaptığımız şey olacak. Yani oradan aldığımız dersler aslında. Yani e, buraya video atamamamın sebebi de biraz o oldu. O tarafta çok fazla arka plan çalışması yaptık ve tüm materyallerini kendimiz hazırladık. Tüm arka plan çalışmalarını, quizlerini, dinlemelerini, okumalarını, mail yazma çalışmalarını hepsini kendimiz hazırladık. E bundan dolayı da biraz zaman aldı. Bunu neden yaptık veya size neden anlatıyorum? Burada aslında şöyle bir problem gördük. Özellikle e, iş İngilizcesi tarafında biraz daha business kısmına odaklanan İngilizcelerde kaynaklar çok eski maalesef ve yani hala kaynakların içerisinde fax kelimesi geçiyor. Hala kaynakların içerisinde işte e, ekstra navigasyon uygulamaları satılıyor veya işte bu tarz şeyler üzerine pratikler yapılıyor gibi gibi. Yani geçtik o dünyalara artık. Akıllı telefonlarımız var ve günümüz modern dünyasında konuşulan İngilizce de ister istemez biraz daha değişti. Buna ilk örnek olarak artık eskisi kadar belki formal konuşmuyoruz. Yani her şey böyle mister Brown'lar, missus Smith'ler vesaire değil artık günümüzde. İnsanlar birbirine daha çok isimleriyle hitap ediyor. İletişim daha net ve açık. Bundan dolayı da işte hani endüstri belki yetişemedi diyebilirim buna veya bu kadar <laughs> bizim kadar önem vermiyorlar aslında bu işlere birazcık. Onun da etkisi var. Ee, işte önem verdikçe de arka planda çok fazla çalışma yapmak gerekiyor veya yeni bir şey inşa ederken e, ister istemez sıfırdan başlıyoruz ve e, bu da zaman alıyor. Ben de oralarla çok ilgilendim ve e, özellikle kayıt döneminde de böyle bir yoğunluk yaşandı diyebilirim. Beklediğimizden fazla oldu aslında. Yine oradaki planlamayı yapmak veya kişilerle aslında birebir görüşmek benim yaptığım bir şey ve bunu yaparken de çok fazla o tarafa takvim ayırdım diyebilirim. Ama bunu yapmak gerekiyor. Neden yapmak gerekiyor? Yani bir kişinin hedefini anlamadan, buraya uygun olup olmadığını anlamadan maalesef e, yani gel hadi programa başla demeyi ben çok sevmiyorum. Çünkü belki o kişi verim almayacak, belki burası doğru yer değil. Tüm bunları cevaplamak gerekiyordu.
Ve yeni bir şey yaptık. Bence çok daha güzel olacak. İkinci serisini de çıkaracağız. Ekim gibi düşünüyoruz. İşte tüm bu süreç biraz yorucu olsa da sonunda e, keyifle bitirdik diyebilirim. Ve ben de tekrardan e, size içerikler üretmeye, tekrardan biraz daha bu tarafa gelmeye başladım. Bugün özellikle biraz toplantılara değineceğiz aslında. Yani burada yine gördüğüm şey özellikle yani çalıştığımız kişilere, şirketlere de anlattığım bir şey. Toplantı açılışları. Ve özellikle tanımadığınız kişilerle, ilk defa tanıştığınız kişilerde burada biz artık bir taraftan da ilk izlenim oluşturuyoruz. Yani o oluşturduğumuz ilk izlenim biraz da kalıcı diyebilirim. Yani maalesef ki öyle. İngilizce'de awkward silence denilen bir kelime vardır. Böyle o garip sessizlik. Ya ben mi konuşacağım, o mu konuşacak, ne söyleyeceğiz, işte e, havayı sorsam mı, onlar havadan sudan konuşuyor mu gibi yani bir sürü aslında bizi endişeye sürükleyebilen taraflar var. Bugün biraz onlara odaklanacağız. Fakat oraya geçmeden önce yine bir konu üzerine sohbet etmek istiyorum. Bu da geçenlerde katıldığım global bir toplantıda fark ettiğim bir şey üzerine olacak. Burada fark ettiğim şey şu oldu aslında. Artık farklı farklı toplantılara gittikçe şeyi görmeye başlıyorum. Bizimle iletişime geçen insanlar İngilizce öğretmenleri değiller. Yani bu da şunu getiriyor aslında. İster istemez o insanlar belki telaffuza o kadar dikkat etmiyor. Belki kelime bilgileri B bir, B iki seviyelerde. Ve bu tarafta biz bir iletişim sağlayabiliyoruz. Yani karşılıklı olarak konuşabiliyoruz. Yeri geldiğinde belki ben evet biraz daha açıklayıcı, biraz daha yavaş konuşuyorum veya herkes anlasın diye uğraşıyorum. Ama burada şunu gördüm. Ee, insanlar aslında hani mevcut İngilizcelerini çok daha verimli kullanarak bu konuşmaları yapıyorlar. Kendinize çok baskı oluşturmamanızı istiyorum. Neden derseniz bunu bence biraz İngilizce öğretmenleri de yapıyor açıkçası. Yani senin telaffuzun öyle, sen orada yanlış yaptın, burası hatalı vesaire. Ama ben size şunu söyleyebilirim. Yani o İngilizce öğretmenlerin belki yüzde doksan dokuzu hiçbir global toplantıya gitmiyor. Çoğu belki yabancı bir kişiyle hiç konuşmadı bile. Bunlar aslında textbook dediğimiz bilgiler. Yani kitapta nasıl öğretiliyor? Evet, hani böyle konuşulur. Bunun doğrusu budur. Bu diğer türlü söylerseniz kimse anlamaz. Sanki böyle bir dünya varmış gibi. Gidin bakalım bir Hintlilerle toplantıya girin veya işte çok ağır aksanlı bir e, Almanla toplantıya girin. Oradan sonra gelin orada kitaptaki bilgileri işte anlatmaya çalışın. O iş öyle olmuyor maalesef. Hani bu süreç boyunca benim fark ettiğim bir diğer şey de o oldu toplantılara dair. Bundan dolayı hani kendinize çok yüklenmeyin veya kişilerin size söylediği şeylere çok da takılmayın derim. Çünkü siz iş insanısınız, yöneticisiniz ve günün sonunda sizin iletişim kurmanız gerekiyor. Sizin İngilizce'de atıyorum İyice detay kısımlara girmenize gerek kalmıyor çoğu zaman. Veya kimsenin kullanmadığı gramer yapılarını bilmenize gerek kalmıyor aslında. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimize çok yüklenmiyoruz. Çünkü dediğim gibi özellikle global toplantılarda gelen kişilerden göreceğiniz şey bunlara çok benzer olacak. Bazı kişilerde yarım yamalak gramer olacak. Bazı kişilerde telaffuzlar çok hatalı olacak veya ağır aksanlar olacak. Bundan dolayı genelde e, birlikte çalıştığım kişiler toplantıya gittiklerinde görüyorlar ki Aa, ben birçok kişiden zaten iyiymişim. Benim endişe edecek şeylerim daha azmış. Ben eminim ki siz de öylesiniz. Çünkü e, bu işin hani üzerine gittiğinizi biliyorum veya bu videoyu dinliyorsanız, bu podcast'i dinliyorsanız zaten kendinizi geliştiriyorsunuz. O yüzden olabildiğince kendinize yüklenmeyin. Pekala. Hazırsak o zaman bugünün konusuna yavaştan geçelim diyorum. Bugün özellikle toplantı açılışlarına bakacağız ve ilk kelimemiz agenda kelimesi olacak. Ve yine biz burada özellikle toplantının girişinde onun konusu, gündemi neyse ondan bahsedebiliriz. Örneğin diyebilirim ki yine we need to set the agenda for the meeting. Yani toplantı için gündemi belirlememiz gerekiyor. Veya karşıya bir soru sorabilirim. So, what is the agenda for today's meeting? Yani bugünkü toplantının gündemi nedir? Do you know the agenda? Gündemi biliyor musun? Veya please review the agenda before the meeting. Yani toplantıdan önce gündemi gözden geçirin demiş oldum. Ve yine bu tarafta kalıp olarak kullanabileceğiniz bir şey aslında set the agenda. Yani gündemi belirlemek. Örneğin we should set the agenda. Yani gündemi belirlemeliyiz demiş oldum. Gündem kelimesini özellikle toplantının girişinde direkt olarak insanların beklentileri ne veya bu konular neler olacak gibi soruları cevaplamak için çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendinizi tanıttınız. Hello, I'm Tolgahan. Welcome everyone. So today's agenda is customer acquisition. Örneğin bugünün gündemi müşteri edinimi, müşteri kazanımı dedim ve hızlıca herkesin zihninde aslında bugün biz niye buradayız sorusunu cevaplamış oldum. İkinci yapı belki kişilerle ilgili olacak. Yani participant yapısını kullanacağım. Yine aslında participate kelimesinden geliyor. O da katılmak anlamına geliyor. Fakat participant burada bir isim ve ben burada artık kişilerden bahsediyorum. Örneğin, every participant should introduce themselves. Yani her katılımcı kendini tanıtmalı. Veya öncesinde eğer önemli bir toplantıysa şunu da diyebilirim. We are expecting all the participants to join on time.
We are expecting all the participants to join on time. Yani tüm katılımcıların zamanında katılmasını bekliyoruz. Zamanında burada olmasını bekliyoruz. Veya birkaç kişi toplantıda eksikse şunu da söyleyebilirsiniz. Should we wait for the other participants? Yani diğer kişileri beklemeli miyiz diye de bir soru sorabilirim. Pekala. Participant kısmını da hallettik. Bunlar da toplantıya katılan kişiler. Özellikle böyle kişiler eksik kaldıysa biraz bu konular üzerine konuşabilirsiniz. Örneğin, who are the other participants? Yani başka kimler katılacak, katılımcılar kimler gibi bir cümle karşıyla böyle sohbet etmenizi sağlayacaktır. Agenda'ya baktık, participant'a baktık. Şimdi ise objective. Objective aslında projelerde de karşımıza çıkmıştı hatırlarsanız. Genellikle bir şeyin hedefi, amacı anlamına geliyor. Ve yine toplantının başında agenda, yani gündemi anlatırken objective kelimesini de oraya ekleyebilirim. Örneğin diyebilirim ki the main objective of this meeting is to discuss the new project. Yani bu toplantının ana amacı yeni projeyi tartışmak. Veya we need to define clear objectives for the meeting. Toplantı için net amaçlar belirlememiz gerekiyor. Soru da sorabilirim. What's the objective of this meeting? Yani bu toplantının hedefi nedir, amacı nedir demiş oldum. Veya ana amaç, asıl amaç. What is the main objective of today's meeting? Yani bugünkü toplantının ana amacı nedir? Şimdi biraz sizin de düşünmenizi istiyorum. Bu kelimeleri böyle bir zihninizde toparlayın ve benim sorduğum soruyu örneğin cevaplamaya çalışın. Burada örneğin, what was the objective of your last meeting? What was the objective of your last meeting? Yani son toplantınızın hedefi neydi, amacı neydi? Siz de yine burada the objective of my last meeting was. Yani son toplantımın amacı şuydu. The objective of the last meeting was to introduce ourselves. Yani önceki toplantının amacı kendimizi tanıtmaktı, tanışmaktı demiş oldum. Bir diğer kelime, bunu iki farklı şekilde telaffuz ediyorlar ama ben biraz daha Amerikan tarafındayım burada. Schedule. Yani schedule dediğimizde bir şeyi planlamak anlamına geliyor bu bir. İki, genel olarak takvim anlamına geliyor. İki yapıda da kullanabileceğiz biz bunları. Örneğin, we need to schedule the next meeting. Yani bir sonraki toplantıyı takvime eklememiz gerekiyor veya bir sonraki toplantıyı planlamamız gerekiyor demiş oldum. Veya let's ile kullanabilirim. Diyebilirim ki let's schedule a meeting for next week. Yani gelecek hafta için bir toplantı planlayalım. Veya yine toplantının girişinde agendadan bahsettiniz, objectives'den bahsettiniz. Örneğin artık biraz daha toparlamaya başladınız. Diyebilirsiniz ki orada when should we schedule the next meeting? Yani bir sonraki toplantıyı ne zamana planlayalım?
Veya when should we schedule the follow-up meeting? Yani bunu takip eden takip toplantısını ne zamana planlayalım? Schedule a meeting. Çok güzel bir yapı. İki telaffuz var demiştim. British olanlar, İngiliz'e daha yakın olanlar schedule şeklinde söylüyorlar. Ama schedule kelimesini çok duymazsınız. Genelde schedule kullanılır ve daha baskındır. Çünkü e, asıl çok duyacağınız versiyon aslında bu olacak bu tarafta. Güzel kelimelere baktık. Bir tanesine daha bakalım. Kick off. Kick off. Bu aslında bir phrasal verb diyebilirim bu tarafta. Kick off dediğimde futbol severler hatırlayabilirler. Kick off aslında önce maçın da başlangıcı anlamına gelir. Yani kick kelimesi zaten tekme anlamına da geliyor bir taraftan. Kick off dediğimizde aslında hani topa vuruyoruz ve başlıyoruz örneğin o tarafta. Toplantıda ne yapacağız? Yine aynı şekilde toplantıya başlayacağız. Kimseye vurmadan tabii. Kick off the meeting. Toplantıyı başlatmak. Örneğin diyebilirim ki yine burada let's kick off the meeting with a quick round of introductions. Yani hızlı bir tanışma turuyla toplantıya başlayalım. Veya we'll kick off the meeting by reviewing last week's action items. We'll kick off the meeting by reviewing last week's action items. Yani geçen haftanın aksiyon maddelerini gözden geçirerek toplantıya başlayacağız. Peki size bir soru. How do you usually kick off your meetings? How do you usually kick off your meetings? Yani toplantılarınızı genellikle nasıl başlatırsınız? Yine burada diyebilirsiniz ki I usually kick off my meetings with an introduction. Yani genellikle toplantılarımı bir tanıtımla başlatırım. Şimdi bu e, benim de sevdiğim bir şey, wrap up. Biraz kodlayalım bence size. Wrap up dediğimizde aslında bir şey sarmaktan geliyor ve bazı menülerde de görürsünüz hatta wrap, işte chicken wrap, beef wrap şeklinde böyle dürüm satarlar aslında. Biraz daha böyle Meksika lavaşı kısmına benzer. Türk usulü olmazlar genelde. Wrap yani aslında bir şeyi sarmak anlamına geliyor. Restoranda görürseniz de o dürümler anlamına gelecek. Buradan kodlayalım. Wrap up dediğimizde biz artık toplantıyı sarıp sarmalıyoruz, toparlıyoruz, özetliyoruz. Wrap up. Ben bunu bazı görüşmelerimin sonunda da söylüyorum. Yani mesela son beş dakika var. Şunu diyebiliyorum. Alright, let's wrap up and let's review what we learned today. Yani hadi toparlayalım ve bugün neler öğrendik onları bir gözden geçirelim demiş oldum. Alright, let's wrap up şeklinde bunu söyleyebilirim. W zaten okunmuyor. Biz ne diyebiliriz toplantılarda? Artık yavaş yavaş bitiriyoruz diyelim ki. Let's wrap up the meeting with a summary of the decisions made.
Let's wrap up the meeting with a summary of the decisions made. Yani toplantıya alınan kararların bir özetiyle bitirelim dedim. Veya yine toplantının girişinde, yani bu bitirmek oluyor ama toplantının girişinde de bunu söyleyebilirsiniz. Yani ajandadan bahsettiniz, objective'den bahsettiniz, kişiler kendilerini tanıttı. Şimdi artık takvime dair şöyle bir şey diyebilirsiniz. We should wrap up by four p m. Yani dörde kadar toparlamalıyız. We should wrap up by four p m to stay on schedule. Yani programda, takvimde kalmak için dörde kadar bitirmeliyiz, toparlamalıyız demiş oldum. Yine siz de toplantının girişinde eğer böyle hassas bir takvimde ilerliyorsanız bunu söyleyebilirsiniz. Yani tanıttınız. Hello everyone, welcome to today's meeting. I'm Tolgahan and today's agenda is to discuss our customer acquisition strategies. But we should wrap up our meeting by four p m because I have another meeting. Bence bu kısmı anladınız. Ben çeviremeyeceğim. Çok uzun oldu. Ama e, wrap up dediğimde de tamam, bugünün konusu bu. Agenda bu, gündemde bu var. Ama hani dörde kadar da toparlamamız lazım demiş oldum. Bunların hepsini bir gözden geçirdik. Bayağı da güzel şeyler öğrendik. Ufaktan bir üzerinden geçeceğim. Başta dedik ki agenda o günün gündemi aslında. Agendanın içinde itemlar da olur. Yani aslında e, agenda genelken onun içerisindeki item, yani maddeler daha böyle detaylı olur. Ama e, siz direkt olarak "What is the agenda?" şeklinde de sorabilirsiniz. Yani bugün gündemi nedir, konu nedir şeklinde. Participant dedik. Eğer özellikle böyle gecikmiş kişiler varsa veya kaç kişi katılacak gibi ufaktan böyle sohbetler etmek için kullanılabilir. Diyebilirsiniz ki "We should wait for other participants." Yani diğer katılımcılar için beklemeliyiz demiş oldum. Geçiyorum objective'e, yani hedef, amaç. Bunlar biraz daha nettir. Örneğin the objective of the meeting is to discuss financial strategies. Yani toplantının amacı finansal stratejileri tartışmak. Schedule dedim. İkinci bir telaffuzu daha vardı. Neydi? Hatırlıyor muyuz? Hatırlamıyorsak da çok problem değil. Ben çok sevmiyorum onu, o yüzden size de böyle baskı uyguluyor gibi oluyorum ama diğer ikinci versiyonu da schedule'dı. Onu da dediğim gibi duyarsanız belki. Ama biz schedule ile ilerleyeceğiz. Takvim yapmak, planlamak anlamlarına da geliyor. Örneğin let's schedule. Takvim planlayalım. Let's schedule a meeting for the next week. Veya let's schedule a meeting for tomorrow. Yarın için bir takvim planlayalım, bir toplantı planlayalım demiş oldum.
Kick off dedim. Verdiğim bir örnek vardı. İçerisinde tekme kelimesi de var aslında. Kick off aynı futbolda maçı başlatmak gibi toplantıyı başlatmak anlamına geliyor. Duyarsınız, duymazsınız. Tam emin değilim oralardan. Yani o kadar belki yaygın bir kullanım olmayabilir ama kick off kelimesi özellikle böyle genel anlamıyla bir şeyleri başlatmak anlamına geliyor. Wrap up'ı kesin duyarsınız. Wrap up çok daha fazla kullanılıyor. Nereden geliyordu? Bir şeyleri dürmekten, dürümden geliyordu, toparlamaktan geliyor aslında. Yani we should wrap up by four p m dediğimde yani dörde kadar toparlamalıyız, bitirmeliyiz demiş oldum. Bugün güzel yapılara baktık. Umarım faydalı oluyordur. Umarım güzel gidiyordur. Ben de bol bol konuştum. Ee, bakalım video ne kadar olacak veya podcast ne kadar olacak. Onun haricinde sitemizin blog kısmında bu konuyla ilgili böyle e, hem bir blog post var. Oradan okuyabilirsiniz. Hem onun altında böyle biraz daha interaktif egzersizler var, quizler var. Hem de bir tane toplantı açılışları ile ilgili P D F dosyası var. Yani retako nokta com slash blog adresine gittiğinizde oradan daha fazla böyle detaylı, kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben bu seriye devam etmeyi planlıyorum zaten. Bazen böyle aksaklıklar olabiliyor ama kalbim bu tarafta, olabildiğince devam etmeye çalışacağım. Olabildiğince faydalı işler yapmaya çalışacağım. Görüşmek dileğiyle. Umarım güzel bir hafta olur. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.